Bitcoin son saatlerdeki düşüşle beraber yükseliş trendinin destek alanına geldi. Short pozisyonumu kapattığıma dair bir bilgilendirme yaptım. Bunun nedenini ve önümüzdeki kısa vadede yaşanabilecek fiyat hareketlerini konuşacağız. Altını değerlendireceğiz. Bitcoin dominansına bakacağız. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak 47.500 dolar civarında seyrediyor. 50.600 bölgesinden başlayan düşüşle beraber 29.500'den başlayan yükseliş trendimizin destek alanına kadar geri çekildi Bitcoin ve bu alandan destek almaya çalışıyor. Ben de açmış olduğum short pozisyonumu şu an bulunduğumuz bölgede kapattım. Bunun nedenlerini konuşacağız. Öncesinde destek ve direnç bölgelerimizi değerlendirelim. 48.000'in Bitcoin için önemli bir destek olduğunu söylemiştik. Bu alanda altında olmamızdan dolayı artık daha alt destekleri de konuşmamız gerekiyor ve Bitcoin için şu an itibariyle en yakın destek bölgesinin 44.000 olduğunu söyleyebilirim. 44.000 aşağıya doğru kırılırsa buradaki önemli destek alanı 40-41 bin dolar civarı olacaktır. Yukarıya doğru gelecek olası bir hareket halinde tekrardan 51.000 doların önemli bir direnç alanı olduğunu, 51.000'in yukarıya doğru kırılması halinde 54-56 binin tekrardan gündeme geleceğini söyleyebilirim. Destek ve dirençler sırasıyla böyle Bitcoin için. Ben buradaki short pozisyonumu kapattım çünkü bir yükseliş trendimiz var 29.500'den süre gelen ve bu trendin destek alanına geldik. Piyasalarla ilgili düşüncelerimde herhangi bir değişiklik yok. Benim short ve long işlemlerim arkadaşlar kısa vadeli trade'ler. Eğer bir risk görüyorsam, potansiyel bir ters yön hareketi görüyorsam veya kar beni tatmin ediyorsa ben pozisyondan çekilirim. Piyasayla ilgili uçacağız, kaçacağız gibi bir beklentim yok. Burada short pozisyonumu kapatma nedenim de Bitcoin'de mega rally beklentimle alakalı değil. Kısa ve orta vadede zaten böyle bir beklentim yok. Bitcoin'de çok çok daha yüksek beklentilerim var. Şu an insanlar belki 100 binleri konuşuyor ama 200-250 bin dolar gibi beklentilerim var. Fakat bunların da 2023-2024'e tekabül ettiğini de tekrar hatırlatmak isterim. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama benim düşüncem dünyadaki genel ekonomik düzeni, konjonktürü göz önünde bulundurduğumuz zaman 2023-2024 yıllarının Bitcoin için daha makul boğa sezonu olacağı yönünde. Tabii ki bunu zaman gösterecek. Kısa vadede düzeltme beklentim hala devam ediyor. Dediğim gibi burada short pozisyonumu kapatma nedenim hem karım beni burada tatmin etmesi. Aynı zamanda da burada bir yükseliş trendimiz var. Bu trendin de destek alanına gelmiş olmamız.
Bu trendin aşağıya doğru kırılması dediğim gibi 44.000'in denenmesine neden olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burada 44.000 aslında bir eski higher low seviyesi, yani yükselen dip. Trend analizi yaptığımız zaman her zaman ne diyoruz? Eğer fiyat trende birçok kez temas ediyorsa bu trendi daha güvenilir bir hale getirir. Son fiyat hareketiyle beraber de trend dördüncü kez denenmiş oldu. Daha önceki denenmenin de 44.000 olduğunu görüyoruz. Bu alanda Bitcoin'in önceden de çok takıldığını görüyoruz. Bu yüzden 44.000'in önemli bir destek alanı olduğunu söyleyebiliriz. Bu alanın aşağıya doğru kırılması teknik olarak yükseliş trendinin de net bir şekilde sonlanmasına neden olacaktır. Bu yüzden 44.000'in yakinen takip edilmesi gerekiyor. Benim tabii ki aklımdaki senaryoda Bitcoin'in aşağıya doğru gelmesi daha olağan ama burada temennilerimize ve beklentilerimize göre değil, oluşan şartlara göre hareket ediyoruz. Dediğim gibi burada 51.000'in yukarıya doğru kırılması daha üst fiyatların denenmesine neden olabilir. Ben ne kadar düşüş beklesem de tersi yönde oluşabilecek fiyat hareketlerine göre de hazırlıklı olmamız gerekiyor. Şimdilik Bitcoin için durumlar bundan ibaret. Aynı zamanda günlük bazda bir RSI uyumsuzluğumuz vardı. Bu RSI uyumsuzluğunun da artık çalışmaya başladığını söyleyebilirim. Hatta şöyle göstereyim. Alçalan tepeler sonucunda bir geri çekilme yaşandı fiyatta. Tabii ki fiyatın biraz daha aşağıya doğru gelmesiyle beraber günlük bazda küçük bir pozitif uyumsuzluk da oluşabilir. Bu da ihtimaller kapsamında. Bu yüzden short pozisyonumu kapatırken bu veriyi de baz aldım diyebilirim. Tabii ki oluşmamış formasyona veya yapıya göre trade edilmez. Ama oluşursa böyle bir yapı, o zaman kısa vadede yukarıya doğru olası bir hareketi tekrar konuşuruz. Şimdilik dediğim gibi toplamam gerekirse piyasalarda hala düzeltme beklentim devam ediyor diyebilirim. Bitcoin için şimdilik teknik ve temel durum bundan ibaret. Bitcoin dominansına bakmamız gerekirse Bitcoin dominansında da destek alanının üzerinde tutunmaya çalıştığımızı görebiliriz. 4 saatlik grafiğe geçelim. Son dönemde burada oluşmuş olan teknik bir yapının çalışmasıyla beraber altcoin'lerde çok güzel hareketler gördük. 44 bandının destek olduğunu konuştuk. Bu alanda da bir uyumsuzluk olduğunu konuştuk aynı zamanda. Buradan yukarıya doğru olası bir hareket halinde Bitcoin dominansında 46 bölgesine doğru bir hareket beklerim ben şahsen. Bitcoin'in zaten aşağıya doğru kırması halinde bu hareket daha sert olur. Yukarıya doğru gitmesi halinde ise daha azar azar olur diye düşünüyorum ben. Ama burada 46 bölgesi şu an hedef bölge olarak gözüküyor.
Tabii ki altcoin'ler uçsun, sonsuza kadar yükselsin isteriz ama böyle yükseliş dönemlerinde tekrar hatırlatmış olayım. Kar almayı ihmal etmemeniz gerekiyor. Hiçbir ürün sonsuza kadar yükselmez veya düşmez. Yükseliş ve düşüş dönemleri için hazır olmanız adına her zaman kar almaya dikkat edin. Altcoin'lerde çok güzel yükselişler yaşandı. Bu dönemde altcoin sepeti yapmak yerine altcoin'lerden kar almanın daha makul olacağını düşünüyorum ben şahsen. Dominans için de şimdilik düşüncelerim böyle. Aynı zamanda altında yaşanan büyük bir düşüş sonrasında toparlanma gördük. Dün 1810 dolarlara kadar yükseldi ons altın. Şu anda yine 1793 civarında seyrediyor ve ons altın için buradaki destek alanının 1780 olduğunu söyleyebilirim. Altın için de zaman daralıyor. Ben altında daha hızlı bir hareket bekliyordum doğrusunu söylemem gerekirse. Bu tarz bir düşüş yerine aslında bir yükseliş beklentim vardı. Ama piyasalarda tabii ki her şeyi milimetrik olarak kestiremiyoruz. Alt desteğe kadar iğne attı altın. Yükseliş trendinin altına iğne attı. Ve buradaki yükseliş aslında hareketi biraz ertelendi. Şimdi önümüzdeki günlerde FED toplantısı var. Bir Jackson Hole görüşmesi var. Daha sonrasında piyasalarla ilgili, tahvillerle ilgili açıklamalar gelebilir. Bu açıklamaların dışında altında tekrar aşağıya doğru bir iğne görmemiz mümkün. Bu dönemde özellikle altın adına kaldıraçlı işlemlerden bence uzak durmakta fayda var. Ben bir altın yatırımcısı olarak altını Bitcoin gibi görüyorum. Uzun vade bir yatırım aracı olarak görüyorum. Olası bir iğneler yaşanabilir tekrar ama yine altının hızlı bir şekilde toparlayıp yukarıya doğru hareketini devam ettireceği düşüncesindeyim. Enflasyonist bir ortamda en güvenilir limanlardan birisi büyük yatırımcılar için her zaman altın olmuştur. Yine bu yatırım davranışının tekrarlanacağı düşüncesindeyim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.